Ne buldunuz? Solucan.
Solucan.
<laughs> Neredeyiz biz?
Patates tarlası.
Patates tarlasına geldik.
Bakın babamın tırı.
Evet. Babası da burada çalışıyor.
<laughs> Evet.
Tırını dolduruyorlar.
Çocuklar.
Patates tarlası. Sen ne buldun? Solucan. Her zamanki gibi.
<laughs> Ama burası da
Yürüyor. Sen ne yapıyorsun Kuzey?
burası da bir su çıkıyor. Anlamadım niye.
Patates doldurmuyor musun oğlum?
Doldurmuyor.
Aa, toplamıyor musun patates?
Çocuklar bir bakar mısın?
Toplayacak mı?
Şurasından bir su çıkıyor.
Oradan yaralanmış olabilir. Sen bak bakalım ona.
Ama toprağa koyarsak çok iyi.
Kuzey.
Hı.
Araban ve patatesler. Araban patates tarlasında ne yapıyor oğlum?
Patates topluyor.
Uf, çok güzel.
Çocuklar, sizlerle birlikte solucanı yuva yapmaya ne dersiniz?
Söyle. Hadi gel. Solucanı yuva mı yapacaksın?
Evet, kazıyacağım ve yuvalar yapacağım onu.
Hadi yap. Sen de patateslerini topla Kuzey. Bak toplamışsın kaç tane.
Ve bence solucanı buraya koy.
Getir bir tane bakalım yuvarlak patateslere. Versene bir tane şuradan.
Ben şuradan.
He, aa, toprakta var bir tane, çıkart bak. Hemen ayağının orada toprakta var oğlum. Patates var. Arkanda. Ellerinle çıkart bakalım bir tanesini.
Nereden gördün?
Şurada şurada. Sen göremiyorsun. Bu tarafa gelsen görürsün. Bak biraz, evet. Aa, bebek patates çıktı. Getir bakalım.
Kazıyoruz.
Getir bakalım. Hah, düşürdük. Ha, patatese bakın. Hmm, çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Solucanı yuva mı?
Evet.
Oraya mı koyacaksın?
Önce burayı,
Patates mi topladın oğlum? <laughs>
burayı sertleştirdik.
Tamam.
Buraya bir delik yapacağım.
Yap.
Solucan buraya girebilir.
Tamam. Solucan orada dursun. Ablan yuva yapıyormuş, koyacak. Senin patateslerine bakayım. Bakayım patateslerine Kuzey. Bakayım. Ay ne çok patates topladı oğlum.
Ben de herkese çocuklar, siz yerlere çöp atıyor musunuz?
Atmıyorlar.
Ama atmayın.
Evet.
Çünkü buraları toprakları çöpe atarsanız solucanlar yazık olabilir.
Doğamız kirlenir. Değil mi?
Evet ama siz
Büyük mü buldun? <laughs> En küçük patates.
çocuklar siz bir solucan bulursanız onları da ev yapın.
Hı.
Çünkü onlar yaralanmış olabilir.
Evet. <laughs> Topla.
Ablalar da burada patates topluyor.
Evet, topluyorlar.
Takır takır takır.
Hı hı.
Ama büyük bir ev yok.
Topladın mı? Tamam. Bakalım. Oo. Bayağı topladım patateslerini büyüğünden küçüğüne kadar. Solucanı mı gezdiriyorsun şimdi?
Ay solucanı gezdirme.
Bu araba patates taşısın.
Solucanı bana versene kızım.
<laughs> Ver solucanı, ablan yuva yaptı ona. Koysun.
Oturdu.
<laughs> Bakayım.
Oturmasın yazık.
Sen yap yuvanı yap.
Gel bak.
Geldi. Sana solucan geldi Masal.
Of be. Ding dong, ding dong.
Solucan geldi.
Ding dong. Gelmiş.
Patatesçi.
O zaman bunu böyle koyalım.
Patatesçi. Bir kilo patates alabilir miyim?
<laughs> Hayır.
<laughs> Ama sen patates satmıyor musun?
Yapıyorum yük bunlar.
Çok güzel patatesler bunlar, istiyorum.
Ama yükler bunlar.
Ay, en bebek patates de buradaymış.
Ay bana bir versene ya.
Al bakalım.
Solucanı koysak mı ya? Yesin. Yiyeceğim mi?
Ay, çok güzel her yer.
Çok.
Yemiyor muymuş?
Aa, işte solucan. Oha.
Nerede solucan? Yine mi solucan buldun? Orada solucan yok, <laughs> düşeceksin yavaş. Tamam, daha getirme.
Getiririm.
Getirme annem, ablalar topluyorlar.
Getiririm.
Çok güzel patateslerin var. Ama bana bir kilo satman lazım.
Anne.
Bir kilo patates istiyorum. Satmıyor musunuz?
Satıyorum.
Bir kilo alayım.
Aa.
Bana bir tane verin o zaman, bir tane.
Minicik.
Aa, bununla ben ne yemek yapacağım? Çok küçük. <laughs> Bunu mu alayım? Evet, bu güzelmiş. Kocaman. Büyümüş, bu güzel büyümüş. Çok beğendim. <laughs> Bir şey yok annem. Yaptın mı yuvasını?
Daha çok yapmam lazım.
Tamam.
Sonra da kazıyıcı içine toprak koyacağım.
Patatesler toplandı. Şimdi çuvallara yüklenecek. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye. <laughs>